Merak ediyorum. Bir tane, hayır bir tane, bir tane. Bir tane kalanını perşembe günü. Onu çok merak ediyorum onu. Tamam açayım mı? Gel. Bir dakika, makas nerede? Makasi. Bak şunu çok merak ediyorum. Baba en çok merak ettiklerimden biri bu. Ah, tamam lan. Ben de. Dur bekleyin. Şunu bir açayım. Logodan ne olduğunu anladınız mı? Logodan ne olduğunu anladınız mı? Bak bak yazıyorlar bak. Ana burada chat gözükmüyor. Anladınız değil mi logodan ne olduğunu? Bunu çok merak ettim o yüzden. Kırılabilir de diyor. Muhtemelen zaten bu şey üç D'ci bir arkadaş vardı, hediye göndermek istemişti. Ama öyle bir kartonlanmış ki baba. Öyle bir kartonlanmış ki. Ya direkt şöyle yapsam olmuyor mu? Tamam. Buradan da geçtik mi bu iş tamamdır. Mesela perşembe günü bence ben açayım, içine bakmayayım. Ama kutular açık olsun. Tek tek yayında açmayla uğraşmayalım bence kutuları ya. Ne diyorsunuz? Yavaş açacağım bilerek. Ha? Bence öyle yapalım. Ama burası niye daraldı ya? Şöyle durayım ha. Oğlum bu bant, her yerde bir bant var lan. Oğlum bir tanesini açıyoruz bitmiyor, öbürü geliyor la. Tamam. Oldu. Instagram üç D figür modelleri. Bunu zaten perşembe günü yine gösteririz de. Bak şöyle. Lan içinde not mu yazıyor onun? Bir dakika. Instagram üç D figür modelleri. Merhaba Mert. Öncelikle şunu. Merhaba Mert. Öncelikle şunu söylemek isterim. Uzun süredir takip ettiğim ve çok sevdiğim bir yayıncısın. Bu yüzden de sana özenerek yaptığım ve boyadığım, kendi vitrinimde sergilediğim, en değer verdiğim figürümü sana doğum günü hediyesi olarak vermek istedim. Umarım beğenir ve gözün gibi bakarsın. Sevgilerle. Baran Akif Başo. Şöyle bak şeyi yazıyor. Instagram adresi. üç D figür modelleri. Yanlış değil. üç D figür modelleri. Hadi açalım baba. The Last of Us logosu var bak. Beni o...
Ama çok güzel paketlemişsin de. O kadar sıkı ki kutu. Ben buna ya da maket bıçağı getirmek lazım abi. Makasla olacak iş değil bu. Dur bak biraz geri geleyim, siz de görün açtığım kısmı. Görüyorsunuz değil mi? Benim peki sesim size net geliyor mu arkadaşlar? Ha Johnny Mangos? Görüyoruz, okey. Vay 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 vay. Bak burada bir gitar gördüm. Yavaş yavaş açacağım, tadını çıkara çıkara, öyle acelemiz yok. Şuradan kessem tam olur bence. Hepsini tek tek göstereceğim size. Kırmam inşallah ya. Abi üç D figürlerde de en çok korktuğum şey bu, biliyorsunuz mu? Vay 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 vay. Bak şu birincimiz. Şu ilk gitarımız. Ondan sonra şu herhalde zeminimiz. Zeminimizi böyle açarsak. Ben herhalde malım ha. Yani en yanlış yerini kesiyorum. Poşette oynama bile almıyor. Kardeş kessene şöyle bir yeri, çıkar çek ya. Eşek gibi kesiyorum. Şu zeminimiz. Ne yazıyor bak şurada, görüyorsunuz mu? Bak. E şimdi asıl olaya geldik. Asıl olay burası. Burayı keselim. Altını kestik mi bu poşet açılıverir. Etrafında bant yoksa açılır. Tamam, etrafında da bant var. Onu da yavaşça kestik mi bu iş tamamdır. Seste bir problem yok değil mi? Böyle bence böyle kullanabilirim yani mikrofonu. Perşembe günü de. Abi ne yapıyorsun? Vay. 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 Bekle bekle. Bir kapatayım. Ne? Şey çarpmadın değil mi? Dolar. Ben kendi gözümü kapatırsam Joel Reis. Yani bunu şöyle koyacağım. Anladın mı? Gitarını da ayağına koyarım. Keşke sırtına mırtına asmalı bir şey olsaymış. Yani gitarı da şöyle koysam. Peki bunu. Çok güzel ya. Bunu mesela atıyorum. Nereye asabilirim? Bu da şimdilik şurada dursun bence ya. Şimdilik Joel orada dursun. Şimdilik orada dursun. Ondan sonra orayı zaten düzenleyeceğim. Yanında Ellie de var bende. Bak bende o da hediyeydi. Ellie kimin hediyesiydi ya? Can Koman mıydı? Onun da hediyesi var bende bak. Bak onun orijinal hali. Bu direkt orijinal figür bu arada. Bu hani üç D falan filan değil. Niye netlemiyor lan? Şu an net mi? Tamam net net. Bu direkt orijinal hali. Ya bunu da Joel'i yan yana koyarım işte. Orayı yan yana koyarım. Bu arada üç D figür modellerine de teşekkür ederim. Hatta Baran Akif Başo. Teşekkürler. Hatta şunu da şöyle tekrar göstereyim. Teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Tüm oynadığın oyunların ana karakterlerini. Vallahi işte o ana karakter olayını neler kaldı biliyor musunuz? Birkaç oyun bak şimdi Joel tamam. Ellie tamam. Ondan sonra